Evet arkadaşlar, Bilim Anahtarları yayınlarının AYT 8 Sosyal 2 testinde tekrar bir araya geldik. Hemen sorularımıza geçelim. Sosyal bilimler testinde coğrafyanın ilk testini ise arkadaşlar diyoruz ki 12. sorusundan hemen başlayalım. Peki soruda ne diyor? Soruda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi insanın bu doğrultuda gerçekleştirdiği düzenlemelere örnek verilemez? Peki neymiş? İnsan doğal ortamı ihtiyaçları doğrultusunda ne yapabilir? Değiştirir ve düzenler. Örneklerimize bir bakalım. Ordu, Giresun arasındaki denize yapılan havalimanı. Burada bir deniz ne yapılmıştır? Doldurulmuştur. Deniz doldurulduğu için burada doğa üzerinde bir etkileşim var mıdır? Vardır. Şanlıurfa'daki Atatürk Barajı. Nedir? Akarsu Fırat Nehri üzerinde yapılmıştır. Akarsuyun debisi üzerinde nedir? Değişiklikler yapılmıştır. Etkisi vardır. Nevşehir'deki yeraltı şehirleri. Dünyanın en büyük yeraltı şehirleridir. İnsanlar burada nedir arkadaşlar? Tüflü arazilerin altına oyarak büyük bir yeraltı şehri yapmıştır. Doğa üzerinde bir etkisi vardır. İstanbul-İzmir otoyolunun yapılması. Viyadükler yapıldı, köprüler yapıldı, tüneller açıldı. Doğa üzerinde bir etkileşim var mıdır? Vardır. Ama Antalya'da falezlerin yapılması. Falez bir dalga aşınım şeklidir. Dalga bir doğal yollarla oluşmuştur. Burada da falezler de gene nedir? Doğal yollarla oluştuğu için herhangi bir insanın doğal ortamda herhangi bir etkisinden nedir? Bahsedilemez diyoruz. Sorunun cevap şıkkı 1 12 nolu sorunun cevap şıkkı Denizli'dir diyoruz. Gelelim bir sonraki soruya. Diyor ki soruda arkadaşlar. Buna göre öğrencilerin araştırma konuları aşağıdaki kavramlardan hangileri ile doğrudan ilişkilendirilir? Coğrafya öğretmeni Mesut Bey öğrencileri Eda, Büşra ve Filiz'e birer araştırma konusu vermiş. Bu konularla ilgili hazırladıkları ödevleri bir sonraki derste arkadaşlarına sunmasını istemiş. Mesut Bey araştırma ödevi olarak kime hangi konuyu vermiş? Bakalım. Eda'ya yaşadığı şehirdeki genlerin, ekosistemlerin ve ekolojik olayların oluşturduğu bir bütündür. Peki bu neyin tanımı olabilir? Bu arkadaşlar biyoçeşitliliğin bir tanımıdır. Ben şöyle bir tanım daha da yapabilirim. Karadeniz ve diğer sucul canlıların ekosistemler ve parçası oldukları tüm diğer yaşam ortamları dahil olmak üzere her türlü kaynaktan canlı organizmalar arasındaki olan farklılıktır. Yani nedir? Eda'nınkisi arkadaşlar biyoçeşitliliğe uygundur.
Peki Büşra'ya bakalım. Büşra çevresinde yer alan aynı türdeki canlıların oluşturduğu doğal yaşam alanı. Peki aynı türdeki canlıların yaşam alanına biz ne diyoruz? Habitat diyoruz. Yani arkadaşlar Büşra'nın ise konusu bir habitat konusudur. Pardon, Eda'nın konusu, Büşra'nın konusu ise bir habitattır. Peki Filiz'e bakalım. Filiz'in konusu ise arkadaşlar, Filiz'e ise yaşadığı şehirdeki benzer bitki ve hayvan topluluklarının oluşturduğu nedir? Bölge. Bitki, hayvan ve yaşadığı topluluk arkadaşlar ne olabilir? Bu da bir biyom olur diyoruz. Yani Mesut Bey'in Eda'ya biyoçeşitlilik, Büşra'ya habitat, Filiz'e ise biyom konuları hakkında nedir? Ödev vermiştir diyoruz. Fauna arkadaşlar hayvan topluluklarının yaşadığı, flora bitki topluluklarının nedir olduğu alandır. Ekosistem canlı ve cansız varlıklar arasındaki olan etkileşim. Ekolojik niş ise arkadaşlar bir bireyin içinde bulunduğu ortam, içerisinde sahip olduğu veya yapmak zorunda olduğu görevler olarak nedir? Ekosistemde olarak nedir? Adlandırılır diyoruz. Evet. Geçelim bir başka sorumuza. Diyor ki soruda aşağıdakilerden hangisi kırdan kente göçün kentlerde ortaya çıkardığı sonuçlardan biri değildir? Paragraf kısmını okuyorum. Tarımdan makineleşme, nüfusun bir bölümünün işsiz kalması, toprağın mirasla parçalanması, iklim koşulları, kentlerin iş ve yaşam cazibesiyle eğitim ve sağlık olanakları gibi unsurlar kırdan kente doğru göç hareketlerine neden olmaktadır. Evet, bu nedir arkadaşlar? Kırdan kente olan göçlerin nedir? Sebepleri verilmiştir diyoruz. Şimdi bakın sorumuza iyi dikkat edeceğiz. Kırdan kentte, yani kentteki olan olumsuzluklar var. Kırdaki olan olumsuzluğu almayacağız. Çünkü kentte nedir? Ortaya çıkardığı sonuçlardan nedir? Bunlar nedir? İsteniyor diyoruz. Yani bunlardan biri olmayacak. Peki bakalım. Önce biz bilindik olanlardan bahsedelim. Kırdan kente göçler oluyorsa kentte nüfus artacak. Kentlerde çevre kirliliği ve trafik sorunları artacak mı? Artacak. Peki çarpık kentleşme dediğimiz gecekondulaşma artacak mı? Artacak. Gecekondulaşmalar insanlar çalıştıkları fabrikaların etrafında gecekondulaşmayı oluşturduğu için zamanla burası nedir? Gecekondulaşmanın artması, şehrin büyümesi, fabrikalar ne oldu? Kentin içerisine kalmasına sebebiyet verecektir. Doğru.
Şimdi iki şık arasında kaldık. Acaba A şıkkı mı? Tarım alanlarının amaç dışı kullanılması, tarım alanları ve meraların boş kalması. Şimdi Bursa'dan bir daha somut bir örnek vereyim. Bursa göç alan bir kenttir. Bursa'da 5 tane tarım havzası vardır. Bursa Ovası var. Efendim Karacabey Ovası var. Önemli, yani merkeze yakın olanları söylüyorum. Yenişehir Ovası var. Peki bu alanlar Bursa şehir olarak genişledikçe bakıyorsunuz ki arkadaşlar tarım havzalarına sanayi tesislerinin kurulması, yerleşim alanlarının kurulması nedir? Tarım alanları nedir? Amacının dışına çıkmıştır. Çünkü şehirler nedir? Büyüdükçe tarım alanları da nedir? Şehre katılıyor. Ama tarım alanları ve meraların boş kalması bu bir kentin büyümesiyle alakalı değil, kırsaldan kente gitmelerinde kırsal alanda ortaya çıkan bir sorundur. Kentlerde ortaya çıkan bir sorun değildir diyoruz. Bu yüzden sorunun cevap şıkkı Edirne'dir diyoruz. Gelelim bir sonraki soruya. Aşağıdaki haritada bazı yerler koyu renklerle taranarak gösterilmiştir. Bu yerlerin hangisinde topraklar endüstriyel tarım ürünlerinin üretiminde kullanılmaz? Sanayi ürünleri olmayacak. Birinin olduğu yer arkadaşlar İzmir Aydın. Pamuk var. Pamuğun yanında ayçiçek var. Zeytin var. Gene arkadaşlar burada da birçok susama kadar nedir? Birçok sanayi ürünleri nedir? Yetiştirilmektedir. İkinin olduğu yer Sakarya, Adapazarı. Burası zaten nedir? Pamukova bir sanayi bölgesidir. Birçok sanayi ürünlerinden gene aynı şekilde arkadaşlar şeker pancarından, tütünden alındı arkadaşlar. Birçok sanayi ürünleri yetiştirilmektedir. Üçün olduğu yer Adana, Çukurova. Pamuk, mısır, soya fasulyesi gibi nedir daha birçok sanayi ürünleri yetiştirilir. Dördün olduğu yer Samsun, Çarşamba. Şeker pancarından tütüne kadar nedir? Birçok sanayi ürünleri vardır. Peki beşin olduğu yerde ise Erzurum. Erzurum'da arkadaşlar bir tarımdan değil bir mera hayvancılığından bahsedebiliriz. Yani burada arkadaşlar bir endüstriyel tarım ürünlerinden topraklar endüstriyel amaçla kullanılmaz. Daha çok büyükbaş hayvancılıkta, mera hayvancılığında nedir? Kullanılmaktadır diyoruz. Bu yüzden 15 nolu sorunun cevap şıkkı Edirne'dir diyoruz. Gelelim bir sonraki soruya. Coğrafi konumları göz önüne alındığında doğal nedenlerle oluşabilecek orman yangınlarının doğal Doğal nedenlerle oluşabilecek orman yangınlarının aşağıdaki ülkelerin hangisinde daha az görülmesi beklenir? Şimdi arkadaşlar ormanlar daha çok evet sıcak bölgelerde, Akdeniz çevresi olan ülkelerde ve Kuzey Amerika ülkelerinde daha oldukça yaygındır. Bunlar enlemsel olarak biraz daha nedir? Ekvatora yakın ve orta kuşak ülkelerinde görülür. Ama yüksek enlemli olan ülkelerde sıcaklıklar fazla artmayacağı için kurak hava şartları da olmayacağı için orman yangın riski azdır. Şimdi İspanya, Yunanistan, Türkiye bunlar zaten orman yangın riski yüksek. Amerika arkadaşlar aylarca süren orman yangınlarıyla en fazla mücadele eden nedir ülkelerden birisidir. Peki Norveç bir İskandinav ülkesidir. Yani kutuplara yakın olan bir ülkedir. Bu yüzden burada doğal ortamlarda orman yangın riski nedir? Diğer ülkelere göre, yani bu ışıklardaki ülkelere göre oldukça azdır. Sorumuzun cevap şıkkı Bursa'dır diyoruz. Gelelim arkadaşlar başka bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi Japonya'nın nüfus özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar Japonya günümüzde nüfusu yaş ortalaması en yüksek olan ülkelerden birisidir. Japonya 1950 ve 60'lı yıllarda nüfusun aşırı artmasından sonra hızlı bir şekilde, katı bir şekilde ne yaptı? Nüfus politikasını nüfus azaltıcı yönünde ne yaptı? Uyguladı. Ama günümüzde ise baktı ki nüfus doğumlar azalıyor, nüfusun yaş ortalaması artıyor. Bu yüzden ne yaptı? Günümüzde nüfus artırıcı politikalar nedir? Uygulamaktadır diyoruz. Şimdi bunun üzerinden açıklama yaparak doğum oranı günümüzde nedir? Düşük bir ülkedir. Okur yazar oranı oldukça yüksek olan bir ülkedir. Kentsel nüfus oranı kırsal nüfus oranında nedir? Oldukça fazladır diyoruz. Aktif nüfusun büyük çoğunluğu üçüncül ekonomi dediğimiz hizmet sektörü oluyor. Eğitim, sağlık, bankacılık, sigorta, ticaret, nedir? Turizm. Bunlar hepsi hizmet sektöründe yer alır. Nedir? Çalışmaktadır diyoruz. Peki nüfus artış hızını artık günümüze azaltmaya değil, artırmaya yönelik günümüze göre nedir? Artırmaya yönelik nedir? Bir politika uygulamaktadır diyoruz. Gelelim başka bir sorumuza. Diyor ki soruda arkadaşlar, aşağıdaki grafikte 2007 yılında, bakın sadece 2007 yılına göre yorum yapacağım ben. 2007 yılında Türkiye'de üretilen elektriğin kaynaklara göre dağılışı gösterilmiştir. 2007 yılı. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Şöyle bir bakalım, grafiği önce bir inceleyelim. Doğalgaz arkadaşlar %50.1 elektrik 2007 yılındaki olan pay. Yani 2007 yılında elektriğin yarıdan fazlası doğalgazdan elde edilmiş. Lignit %19, su %18.9, İthal kömür arkadaşlar %6.8, fuel oil petrol türevidir %2.9, taş kömürü %1.4, jeotermal rüzgar binde 1 oranında, diğerleri ise nedir? İşte güneş enerjisi falan nedir? Bunları bu şekilde alabiliriz. Şimdi hemen sorumuza şöyle bakalım. Su ve lignitin toplam payı doğalgazdan azdır. 18-19 toplayın %50'nin altında. Doğru mu? Doğru. Azdır. Elektrik üretimleri rüzgar ve jeotermal enerjinin payları aynıdır. Evet, binde 1 oranda nedir? Aynıdır. Elektrik üretiminin yarısı doğalgazdan elde edilir. Hatta yarıdan fazlası. Yani 2007 yılı için doğrudur. Elektrik üretiminde taş kömürünün payı jeotermalden yüksektir. 1.4'ten arkadaşlar binde 1 oranda. Doğru. Diyoruz ki arkadaşlar doğalgazdan elde edilen elektrik enerjisinin üretimin payı sürekli artmaktadır. Ya arkadaşlar benden verilen sadece 2007 yılı. Diğer yıllar hakkında bir yorum yapabilir miyim? Yapamam. Bu yüzden diğer yıllarda vermiş olsaydı diğer yıllara göre payı artmıştır, azalmıştır böyle bir yorum yapabilirdim. Ama sadece 2007 yılın grafiği olduğu için benim karşımda diğer yıllara göre payı sürekli artmıştır da azalmıştır böyle bir yorum yapılmaz diyoruz. Sorumuzun cevap şıkkı Edirne'dir. Gelelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki soruda Türkiye'de 1980'li yıllarda nüfus artış hızının düşürücü politikalar uygulanmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 1980'li yıllara baktığımızda arkadaşlar bazen televizyonlarda denk geliyorum o döneme ait olan siyasilerin konuşması. Diyordu ki hatta bu dönemin eski başbakanlarından Süleyman Demirel her sene diyor Türkiye'nin nüfusu 800 bin ile 900 bin arasında artıyor diyor. Bu ne demektir diyor. Her sene 800 bin 900 bin kişiye okul demektir diyor. Yol demektir diyor. İş demektir diyor. Devlet bu kadarın diyor bu yükün altından kalkabilir mi? Kalkamaz diyor. Devlet yatırım yapamaz diyor. Yani nüfusa yapılan demografik yatırımlar nedir? Daha fazla yapılıyor diyor. Bu yüzden devletin kalkınma hızını diyor durdurur diyor.
Bu yüzden Türkiye'de bu dönemlerde arkadaşlar nüfus artış hızının kalkınma hızından fazla olduğu için devleti, ekonomi nedir? Olumsuz etkilemektedir diyoruz. Yani sorumuzun cevap şıkkı Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Temel sebep dediği için nüfus artış hızının kalkınma hızını olumsuz etkilemesini önlemek için nüfus artış hızını nedir? Azaltıcı bir politika o dönemlerde güdülmüştür diyoruz. Gelelim bir başka sorumuza. Soruda diyor ki arkadaşlar, aşağıda bir bölgenin topografi haritası ile bu bölgeye ait olan rüzgar frekans gülü verilmiştir. Rüzgar frekans gülü rüzgarların esiş yönleri nedir? Göstermektedir diyoruz. Buna göre haritada verilen işaretli noktaların hangisinde kurulacak olan sanayi tesisinin yerleşim yerinde daha fazla hava kirliliğine neden olur? Şimdi arkadaşlar rüzgar daha çok nereden esmiş? Güneyden esmiş. Güneyden nedir rüzgar? Daha fazla nedir? Esmiştir diyoruz. Şimdi sanayi tesislerinin olduğu yer neresi? Önce bir yerleşim alanlarını göstereyim. Kırmızı ile gösterdiğim yer yerleşim alanlarının olduğu yer. Şimdi sanayi tesisleri 1, 2, 3, 4, 5 nolu alanlar hangisine kurulursa bu evlerde kirliliği daha fazla olur. Rüzgar frekansına baktığımızda ise rüzgar daha çok güneyden geliyor. Demek ki şöyle düşünecek olursak 3'ün ve 4'ün olduğu yerlerde bu alanlara bir sanayi tesisi yapılacaksa hava kirlilikleri nedir? Oldukça fazladır. Peki 2'nin olduğu yerde ve 5'in olduğu yerde de gene arkadaşlar rüzgar batı doğu yönde de estiği için gene nedir? Hatta 2'nin olduğu yerde güney batı yönünde de rüzgar aldığı için bu yönde de gene nedir? Hava kirliliği oluşur diyoruz. Ama burada hava kirliliği en az olan, en kuzeydeki olan nokta. Rüzgar daha çok güneyden estiği için güney yönlü rüzgarlar daha fazla olacağı için bu yönden esecek olan bir rüzgarı nedir arkadaşlar? Diğerlerine göre çevre kirliliği, diğerlerine göre çevre kirliliği daha azdır diyoruz. Yani sorumuzun cevap şıkkı arkadaşlar A şıkkıdır diyoruz. Çünkü diğerlerine göre, çünkü sanayi tesisleri dikkat edin, birim bile neresinde kalmıştır? Güneyinde kalmıştır. Bu yüzden arkadaşlar bir de kuzeyde kaldığı için bu yönde hava kirliliği nedir? Yerleşim alanlarına göre sanayi tesisi kurulursa diğerlerine göre nedir? Daha azdır diyoruz.
Gelelim bir başka sorumuza. Diyor ki arkadaşlar soruda, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Kısaltılmış adı neydi bunun? YHGP baş harflerini alın. Yeşil yani karşımıza bu şekilde de çıkabilir. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, Yeşilırmak Nehri ve kollarının sularının toplandığı havza içine almaktadır. Bu projeyle havzada akım düzensizliğinden kaynaklanan taşkın, erozyon, su ve çevre kirliliği sorunlarının çözümlenmesi planlanmaktadır. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu proje kapsamındaki yer alan ovalardan biri değildir? Öncelikle Yeşilırmak Havzası hangi illeri kapsar? Samsun, Amasya, Çorum. Nedir? Önemli olan işleri nedir? Söyledik, hatta Tokat'ta nedir? Bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar Bafra ve Çarşamba Samsun ait olan ovalar. Demek ki Bafra Ovası ile Çarşamba Ovası Yeşilırmak Havzası'na dahildir. Peki Suluova ve Niksar Amasya'ya ait olan ovalardır. Peki Adapazarı Ovası ise Sakarya'dır. Demek ki Adapazarı Ovası arkadaşlar Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ne dahil değildir diyoruz. Bu yüzden sorumuzun cevap şıkkı Edirne'dir diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. Soruda diyor ki arkadaşlar, yukarıdaki dünya haritasında verilen taralı alanlardaki biyoma uyum sağlamış bir canlı türü Türkiye haritasında verilen işaretli bölgelerin hangisinde adaptasyon, uyum sağlama sorunu yaşamaz? Adaptasyon, uyum sağlama. Peki burası neresi? Afrika'nın Kap Burnu. Kap bölgesi, Güney Afrika. Peki burada hangi iklim görülüyor? Akdeniz iklimi nedir görülmektedir. O zaman Akdeniz ikliminin Türkiye'de görüldüğü yerler neresi? Akdeniz kıyıları ve Ege kıyıları, Güney Marmara. O zaman arkadaşlar burada uyum sağlayacak olan hangisi olabilir? Tabii ki Akdeniz ikliminin görüldüğü buradaki arkadaşlar bir nolu alandır diyoruz. Cevap şıkkımız Adana'dır diyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzü bu şekilde bitirdik. Bir sonraki ders saatinde ve soru çözümünde buluşmak dileğiyle.